Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben İpek.
Merhaba arkadaşlar, ben Ögün.
İsminizi hiç anlamadım. Tekrar sen.
Merhaba arkadaşlar, ben Mevsim. Merhaba arkadaşlar, ben Ögün.
Merhaba arkadaşlar, ben İpek.
İpek, Ilgın ve Mevsim. Şimdi ne oynuyoruz?
Saklama!
Saklambaç.
Kim sayıyor?
Ben.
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 Tabii ki ben.
<laughs> Annem sayıyor.
Anne.
Hadi bakalım. Ben sayıyorum. Gözlerim kapalı. Kamera sizi çekiyor. Ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet, geliyorum şimdi. Önce Ilgın ve Mevsim'in odasından başlıyorum. Evet. Kapının arkasında yok. Bence bu odada değiller sanki. Şimdi İpek'in odasına bakalım. Oh my god. Ilgın! <laughs> Mevsim! Mevsim'i sobeleyeyim. Ilgın'ı sobeleyemedim.
Ah.
Mevsim sobe.
Anne.
Şimdi evet, İpek'i bulalım. İpek'i hadi beraber. Ama siz söylemeyin, tamam mı? Ilgın ve Mevsim. Mevsim söylemiyorsun, ben bulacağım, tamam mı?
Burada.
Buldu. <laughs> Mevsim buldu.
Ya. Ay, söylemeyi unuttum.
Evet. Aa! Vay. Vay canım, bu kızların hepsi sobeledi. Hadi şimdi tekrar sayıyorum. Saklanın.
Hadi.
Ona kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet, sesler kesildi. Bakalım neredeler? Ilgın ve Mevsim'in odasında bir adet el görüyorum. <laughs> Sanki dolapta. Evet. Sanırım aa, aa, burada Mevsim ve İpek. Oo, hemen sobelediler. Aa, Ilgın. Ilgın.
Bu sefer ben sobeleyeceğim sizi. Üçünüzü de sobeleyeceğim.
Söyleyemezsin.
Sobeleyelim.
Söyleyemezsin.
Hadi şimdi başlıyoruz tekrar. Saklanın.
Ya anne. Bir şey söyleyeceğim.
Ona kadar, ona kadar say- sayıyorum.
Ya mutfakta olsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet. Yatak odasının ışığı yanmış. Dolabın kapağını açık bırakmışlar. Burada yoklar. Bakalım diğer odalara. İpek'in odasında varlar mı acaba? Burada yoklar. Yatak odasına bakalım. Mevsim, sobeleyeceğim seni. Bu sefer sobe. Aa, ah, ah, yavaş. Beni çektin. Beni çektin ama sen.
Şimdi ipe burası.
Şimdi İpek'i bulalım. Hadi bakalım. Evet, buradasın İpek.
Ya anne ya. Neyse ya.
İpek, İpek, mevsim söylemedi. Sobe. Mevsim söylemedi. <laughs> Sobeledim.
Söyledi biliyorum. Neden o zaman orada beni itirdi?
Sobe. Ben yaptım, ben açtım kapıyı. Evet, gerçekten ben açtım.
Ha, ben neden seni gördüm?
Nereden gördün?
Neden? Anne bak.
Hı.
Sobeleyenleri so, bak sen onları sobelediğinde buraya koyacaksın.
Hı hı.
Tamam mı? Ilgın mı kaldı?
He, tamam.
Ben onun yerini bilmiyorum.
Zaten bilsen de olmaz ki.
Yatak odasında değil.
Söylemesen iyi olur. Orada bir kabartı görmüştüm Ilgın.
Çabuk ya.
Fişek Ilgın sobe. Fişek gibisin Ilgın ya. Evet.
Mevsim ebe.
Evet. Hayır hayır. Mevsim ebe.
Hadi şimdi sen ebe ol. Acaba beni bulabilir misin?
Tamam hadi ben, ben ebeyim. Verin o zaman. Verin ben ebeyim.
Dur, bak.
Ben ebe olacağım. Ben ebe olacağım.
Hadi.
Ben, ben, ben.
İpek ebe hadi.
Hayır. Ben ebe olacağım.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir, yirmi beş, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi
Başlıyoruz. Hadi Ilgın saklan.
Evet, ben de saklanmamıştım.
Şşt, Ilgın sessiz ol. Evet, saklandık biz.
Oraya saklanma, o zaman ne diyeceğim? kırk bir, kırk üç, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz,
Ya. Ben nereye saklanacağım?
altmış, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş.
Arkadaşlar şu an böyle çıkıştık. Ama ben, ben saklandım.
Neyse ki hepimiz aynı yere saklandık.
Tabii ki de annem olduğu için kapıların arkasına bakmam lazım. Ve tabii ikimiz de sobeledi. Ha, ikimiz de sobeledi.
Hepimiz aynı yere saklanınca hepimizi birlikte buldu İpek.
Şimdi ama ilk önce seni gördüm, sen sayıyorsun yallah.
Tamam.
Ay.
Hayır, bu sefer ben sayayım.
Ama ama bak
Anne
Hadi
beni
çağır Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
sen say bu sefer.
Anne gel buraya.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Ya oldun ama ben saklanamamıştım.
Ya tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Acaba nerede?
<laughs>
Evet, seni de geldim. Evet, seni geldim.
Çabuk sobele sobele.
Tabii.
Ya ya.
Geçme bulalım. Hadi.
Mevsim, mevsim çıkıyor zaten direkt. <laughs> Ay ya, yavaş. Yavaş. <laughs>
Ama siz beni düşürdünüz.
Evet, yanlışlıkla düştün Ilgın.
Hayır. İpek.
O telefon düşüyordu.
Ben.
Sen?
Ben Ergen.
Sen?
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bugünlük videomuz bu kadar.
Bugünlük videomuz bu kadar. Bugünlük videomuz bu kadar.
Ne kadar?
La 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 la.
La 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 la.